Merhaba arkadaşlar, Soru Cevaplar YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Evet sevgili L G S tayfa, hepinize geçmiş olsun. Ee, umarım güzel bir e, sonuç gelmiştir. L G S sonuçları açıklandı. Biliyoruz, gördüğünüz gibi. Yani güzel bir sonucun gelmesi dileğiyle arkadaşlar. Şimdi L G S sonucunuz eğer kötü geldiyse, beklediğinizden kötü geldiyse arkadaşlar buna itiraz edebilirsiniz. L G S sonuçlarına itirazlar arkadaşlar e-itiraz meb nokta gov nokta tr adresinden yapılıyor. İtirazda bulunabileceğiniz sınavlar gördüğünüz gibi sınavlı öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınav yani L G S sonuçları itirazlar arkadaşlar bugün itibariyle başlamış ve e, altı gün yani yedi gün diyebilirsiniz arkadaşlar. yirmi dokuz e, gün yani yedi gün oluyor. yirmi dokuzuna kadar itiraz edebiliyorsunuz arkadaşlar. L G S sonuçlarınıza e-itiraz üzerinden burada itiraz başvuru ekranından itiraz edebilirsiniz arkadaşlar. L G S sonucunuza bu şekilde itiraz edebiliyorsunuz. İtirazda dikkat etmeniz gereken maddeler var. Bu maddelerle ilgili işte e, yani itirazda bulunacak adayın T C kimlik numarası, bununla başvuru yapılması lazım. İşte T C kimlik numarası eşleşmemiş durumunda giriş yapılamaz arkadaşlar. Önceden kılavuzu okumanız gerekiyor. İşlem basamakları var. İşte T C kimlik numarası sisteme giriş yapılır. E, itiraz e, ücreti varsa itiraz ücreti yatırılır arkadaşlar. İtiraz edilecek sınava ve grup tarama işte buna benzer eklenecek belgeler var arkadaşlar. Şimdi e-itiraz sınavı arkadaşlar. Bununla ilgili e, sınav alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin sınav arkadaşlar. E, bu sınavın cevap anahtarını ve sonuçlarını beş gün içinde e, Ölçme Değerlendirme Sınav Genel Merkezi resmi sitesinde yayınlanan sınav itiraz bölümünden elektronik olarak yapabileceksiniz arkadaşlar. Buradan söylüyor. Buradan da itiraz başvurusunda bulunabilirsiniz. İşte burada adayın bilgileri var arkadaşlar. E-Devlet girişiyle vesaire bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer buradan yapamıyorsunuz, Ölçme Değerlendirme Sınav Genel Müdürlüğü resmi sitesi yani e, meb nokta gov nokta tr'den arkadaşlar buradan girebilirsiniz. Buradan bakabilirsiniz sınav itirazlarınıza. İtirazlarınızı bu şekilde ya e-itirazdan ya da Ölçme Değerlendirme Sınav Genel Müdürlüğü ya da videonun altında açıklama kısmında, duyuru kısmında link var arkadaşlar. O linklerden itiraz edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, sınavınız umarım iyi geçmiştir. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.